Yeşil ceviz kabuğunun bazı potansiyel faydaları vardır. Ancak bunlar geleneksel veya alternatif tıbbın görüşlerine dayanmaktadır ve bilimsel olarak kesin olarak kanıtlanmamıştır. İşte yeşil ceviz kabuğunun bazı iddia edilen faydaları. Antibakteriyel ve antifungal etki. Yeşil ceviz kabuğu, antibakteriyel ve antifungal özelliklere sahip olduğuna inanılır. Bu nedenle enfeksiyonların önlenmesine veya tedavi edilmesine yardımcı olabilir. Antioksidanlar. Yeşil ceviz kabuğu, antioksidanlar bakımından zengin olabilir. Antioksidanlar, serbest radikallere karşı koruma sağlayabilir ve hücresel hasarı azaltabilir. Kolesterol kontrolü. Bazı inançlara göre yeşil ceviz kabuğu, kolesterol seviyelerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Bu, kalp sağlığını olumlu etkileyebilir. Sindirim sağlığı. Yeşil ceviz kabuğu, sindirim sağlığını destekleyebilir ve sindirim sorunlarını hafifletebilir. Cilt sağlığı. Yeşil ceviz kabuğunun, cilt sağlığını iyileştirme ve ciltteki tahrişleri hafifletme potansiyeli olduğuna inanılır. Bağışıklık sistemini güçlendirme. Bazı geleneksel tıp uygulamalarında yeşil ceviz kabuğunun bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olduğuna inanılır. Yeşil ceviz kabuğu bazen infüzyonlar, tentürler veya diğer bitkisel ilaçların bileşenleri olarak kullanılabilir. Ancak, bu tür iddiaların bilimsel bir dayanağı olmadığını unutmamak önemlidir. Ayrıca, yeşil ceviz kabuğu veya herhangi bir bitkisel ürünün tıbbi bir tedavi olarak kullanılması veya mevcut bir tıbbi durumu tedavi etmek için kullanılması gerektiğinde mutlaka bir sağlık uzmanına danışılmalıdır. Bu tür ürünlerin yan etkilere veya ilaç etkileşimlerine neden olma riski vardır.